Kolay gelsin ustam. Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın, eyvallah.
Vay. Evet.
Önce döneri ver.
Yaprak dönerin
Buyur abi.
Orada mı yiyeceksin sen?
gerçek merkezi burası.
İçeride yer var mı? Gel buraya otur, gel. Gel. Gel gel. Gel gel.
Uzaktan bir şey yapalım da.
Evet, çılgın döner buyurun. Bu adama da yap bir tane ayran ekmek.
Yok yok, önemli değil ya. Hop hop. Az daha çarpacaktı arabaya ya. Vay, sağ olun, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hemen komşunu çekiyorum kardeşim.
Yarım ekmek yap abi.
Vay.
Niye öyle hareketler yaptı? Adamın dibine kadar girmiş.
Ama çok iş yapmadım ki.
Olsun ya, olsun canım, bir şey olsun olmasın. Biz her zaman bu burada Karamürsel'de çılgın döner varsa hiç kimse aç kalmaz.
Komşunun selamı var.
Ali abinin mi?
Sepet.
Ali abinin işte, tamam mı? Karamürsel'de çılgın döner varsa kimse aç kalmaz.
Evet.
Bunu unutma. Parası olsun olmasın fark etmez. Gel ye.
Vay kardeşim, helal olsun ya vallahi. Gerçekten.
Gençler hayırlı akşamlar.
Aleykümselam.
Abim dönerimiz.
Ben şöyle bir afiyet olsun. Çılgın dönere. Doğru söylüyorsun. Zahmet etmeseydin oğlum ya gerçekten.
Allah abim sen sen.
Ya kenarda dursun, sonra halledin.
Müessesimizden.
Vallahi mahcup ettiniz ya gerçekten.
Yok yok, otur otur otur.
Ya görüyorsunuz.
Otur oğlum.
Müessesimizden.
Görüyorsunuz bak.
Buyur abi.
Beni güzel bir doyuruyor. Vallahi sağ olsun.
Buraya gazoz.
Gördüğünüz gibi.
Gel bir tane daha ayran ver.
Ya ya vatandaş. <laughs> Ne, ne adamsın.
Seni sevindirelim abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Evet, doğru söylüyor Karamürsel Sepeti gerçekten. Ali Bey. Gönlü zengin kardeşimizin, doğru söylüyor.
Oraya koyma onları. Niye?
Vallahi karnımızı doyuruyor. Vallahi helal olsun. Evet, gerçekten. Evet, öğrenciye özel indirim bekliyoruz diyor arkadaşlar.
Tamam.
Ali Bey.
Tamam söyle gelsin.
Tamam gelsinler diyor arkadaş, Mahmut Bey. İstediği zaman buyursunlar diyor.
Parası olan olmayan da buyursun.
Bak parası olan da olmayan da buyursun diyor. Biz burada kimseyi aç bırakmadık diyor. Vallahi helal olsun ya vallahi. Gördün mü? Gerçekten.
Karakter olarak bakıyorum.
Salim Kurban Beyefendi de diyor ki Mahmut abi adamın hasıdır diyor.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Duydunuz değil mi? Evet, Mahmut Bey sizden bir konuşma bekliyorlar. Mahmut Bey. Mahmut Bey sizden kısa bir konuşma bekliyor. Ali Bey.
Ali abim benim. Hayırlı akşamlar Ali abim. Biz buranın nöbetçisiyiz Ali abi.
Kısa bir konuşma. Sen zaten buranın veli iftiharısın ya. Şey yapmana, çekinmene gerek yok. Veli iftiharısın zaten buranın.
Sağ olsunlar. Allah razı olsun. on beş lira abi. Ne tamam. Bunlar
Vallahi gördüğünüz gibi bana döner yaptı, yaptı. Görüyorsun ayranını koydu. Vallahi helal olsun vallahi Mahmut Bey. Bazıları yemeğin içine bakar yedi mi yemedi mi diye. Yani şey, bazı kişiler yani söylenmeze. Vallahi sağ olsun Mahmut Bey, ne zaman gelsem karnımızı doyuruyor sağ olsun.
her zaman, her zaman.
Sağ ol. Bazıları ye- yedirir ama dedikodusu da yapar. Biliyor değil mi? Öyle insanlar da var.
Ha? on üç lira. Al.
Gidenleri böyle çekelim. Biz bir taraftan yiyelim, bir taraftan da bakalım. Arkadaşlar hem yiyelim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun canım. Onlara gitme, hepsini verme. Ne biliyor musun? Sıcak var. Adam sıcak sıcak ne yapıyor? Ne var lan? Bir yer.
Evet, buna başlayalım bize. Yemeğimizi yiyelim. Sağ olsun Mahmut Bey. Doyurma. Şöyle dursun, şöyle yiyin.
Tamam, fotoğraf ne fotoğraf koyuyor? İstediğini abi.
Mahmut'um. Ay kafanı geldi.
Tamam tamam. Yok bir şey, tamam.
Sen yemek yerken çocuk da böyle çeksin bu tarafa doğru.
Tamam. Öyle çocuğa.
Ah.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Karşıdan da çek. Yani beni Normal çek çek de.
Seni çekme.
Seni çekmiyor.
Var.
Çekme, aradım. Ha, tamam. Var var. Abim Karamürsel'in hızlı gençleri. Canlı yayındalar şu an. Karamürsel'in hızlı gençleri.
Nerede canlı yayındasın? Gel dönere gel.
Karamursel sokakları. Eyvah eyvah. Karamursel sokakları çok hızlı. Bir tane daha Karamürsel'in delikanlısı.
Nerenin delikanlısı?
Karamürsel'in.
Baştan buraya doğru çek. Karşıdan böyle çek bu tarafa.
Bu tarafa
çek. Sen istediğin gibi.
Oo, Zeki Bey, Zeki Bey.
Mahmut Bey'in ikramından faydalanıyoruz.
Parayı verirsin.
Karamürsel sokakları.
Olsaydı öderdi.
Ya ben anlıyorum, anlıyorum. Ama var ya koşa koşa gidiyorum.
Ne yapayım?
Çek işte bizi çek lan, orayı niye çekiyorsun?
Çılgın döner.
Canlı canlı.
Karamürsel sokakları.
yirmi beş İskender yap.
Tamam.
Hadi tamam ha.
Kaç İskender abi?
Ha? Tarık Bey, başkan.
Ana İskender. Yaprak döner yaprak.
Yaprak döner. Adamı nasıl?
Sen başkanın kralısın.
Ustanın adı dönerin tadı burada.
Çılgın döner.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar.
Tamam.
Dönerlerimiz.
Niye ne oluyor?
Tavuk döner.
Çekin çekme. Yeter. Kim o ya?
Alex.
Ya bırak olsun. Orada duyulacak ayıp. Sen burayı devam ediyorsun.
Burayı devamlı göstereyim tabi abi, ne demek? Burayı mı full çekeyim yani? Tamam. Tamam, burayı full çekeyim. Ama ne yapayım ya? Mahmut Bey. Senden kısa bir konuşma istiyorlar.
Senden uzun bir konuşma.
Ne konusunda?
Her şey konusunda. Karamürsel ne yani?
Karamürsel doğasıyla, insanlarıyla huzurun başkenti. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Ama şu bir gerçek ki insanlar hani biraz neşesini kaybetmiş gibi görünüyor. Bilmiyorum, bazı şeylerden dolayı yani geçimsizlik, bazı geçinemeyenler de olabilir tabii ki. Yani asgari ücret biraz yükselse iyi olur insanlar. Yani asgari ücretle geçinenler, ev kiraları bir buçuk, üçe kadar çıkıyor en basit ev kiraları. Üç bin liraya ev kira var bak.
Asgari ücret zaten üç bin lira.
Üç bin lira da var. Ev kirası üç bin liraya çıktı.
üç bin lira bile.
Her yerde bak değişmedi. Yavaş yavaş yani daha da yükseliyor. Ya buna bir çözüm bulması lazım. Yani kiraların sabitlenmesi lazım. Yani asgari ücretin altında olması lazım ama maalesef sahip çıkan yok halkımıza.
Evet.
Bilmiyorum. Sahip çıkan olursa da vallahi çok süper bir şey olur.
İnşallah.
Yani benim söyleyeceğim bir şey yok. Sağ olsun Mahmut Bey yemeğimizi yedi.
Tabii ki de o Allah'ın istersen.
Onlar böyle.
Ne alıyorsun lan? Karamürsel'in hızlı gençleri bunlar da.
Ben bu tarafa şey yapsam ben iyiyim ondan sonra.
Tabii abim.
Ben
Mahmut ustamız.
Burayı çekme, bu tarafa çek.
Abi buraya çek. Mahmut yok. Çekiniyor.
çekinecek bir şey yok.
Tavuk dürüm on üç lira.
Var var. Ben geliyorum.
İyi akşamlar. Evet.
Abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Canlı yayındasın.
Canlı yayında mıyım? Buradan tüm birlikte sesleniyoruz abi, beni dinleyin.
Teşekkür ederim kameramanlık yaptığın için.
Rica ederim, ne demek.
Tamam mı?
Sen <laughs> Ulan deminden beri herkesi çekiyor, seni gelince yok.
Dönercim afiyet olsun arkadaşım.
<laughs>
Dönercim afiyet olsun kardeşim.
Çok eline sağlık kardeşim ya, vallahi çok iyi oldu.
yedi lira gördüm.
Bak iki kırmızı bende ha. Hiç bakmadım bile enişte.
Tamam yeterli.
Vay be. Bayağı hayranın var mı senin daha?
Ayıp ediyorum. Beni sevenim Karamürsel'de çoktur ya.
Vallahi gerçekten ben.
Biz Karamürsel'i hiçbir zaman terk etmiyoruz.
Doğru.
Karamürsel bizim.
Hadi hakkını helal et ya.
Ha, sağ olasın.
Yemeğini de yedik.
Sağ ol hadi. Afiyet olsun.
Ben biraz daha döneyim şöyle de.
Yani ama yok sarı.
Buradayım bu. Evet.